Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi Makedonya'ya gitsem. Sen zaten her gün bu adamla görüşüyormuşsun Bursa'da. Niye ben gideyim de on saat sizinle oturayım ya? Makedonya'da bir etrafına bakınırım yani. Niye sizinle otursun ki? Vedat Bey de diyor ki madem on saat oturduğunu söylüyor. Orada benim kardeşim gitti beni de aradı. Ben tıraş takımı istedim. Ee, telefon istedi. Orada gitmiş onları almış. Harun da sizin peşinizde takılıp e sen de herhalde Yusuf'u bırakmıyorsundur. Beraber tıraş makinesiyle telefon mu aldınız diyor. Yoksa sen Harun'la yalnız kaldın, Yusuf gitti alışveriş yaptı mı geldi diyor.
Evet, şimdi bir de diyor ya hani işte resim önce çekmişler. Hayır, görüntülü aradı beni, hangisini istiyorsun diye.
Hayır, biz zaten hep birlikteydik.
Tamam, telefoncuya da gittiniz mi?
Görüntülü aradı beni.
Alışverişi beraber yapmadık. O biz sınavdayken falan yapmış olabilir.
E sınavdayken saat dörttü diyor, beni görüntülü aradı diyor adam.
Abi on altı kırk beşte hangisinden istiyorsun diye seçenek sundu.
E bir gün sonra almıştır.
İşte o yüzden sordu sınav hangi gün diyor.
Vedat abicim, Makedonya'ya gittiğimiz günü söyleyeyim mi? Biz araba, ben araba kiraladım.
Biliyorum Derya hangi gün gittiğinizi.
Arabayı arabayı aldım. otuz birinde gittik biz.
Evet.
Arabayı aldım, kiraladım. Bindik, okulumun olduğu şehre gittik. Sonra ben Yusuf'u kalacağı otele bıraktım. Ben kız arkadaşlarımın evine gittim. Belki o gün aldı telefonu.
Yok, görüntülü aramış, göstermiş seçenekleri.
Sonradan ertesi gün, ertesi gün sabah buluştuk.
Deryacığım.
Okulun kantininde kahvaltı yaptık.
Derya Hanım görüntülü aramış, seçenekleri göstermiş alışveriş yaparken.
Ben derdimi anlatamıyorum. Ben deliriyorum işte.
Tamam ilk gün, tamam ilk gün atmıştır.
Birinden bahsediyor, ertesi günden bahsediyor, ilk gün değil.
Ha onu bilmiyorum.
Sizinle buluştuğu günden bahsediyor. on altı kırk beşte aramış, tıraş makinesinin seçeneklerini göstermiş.
Ve ve şöyle bir şey var. Şimdi e, Harun ilk
Yani beraber olduğumuz dediğin şeyde yani şöyle bir şey var. Bir ay öncesi bir ay sonrası. Ailenin iddiası şu. Bir tanesi senin sevgilin, diğeri sevgilin olduğu iddia edilen kişi. İkisi Makedonya'da tanışıyorlar. Sonra bir ay sonra da bu adam ortadan kayboluyor. Senin sevgilin, sevgilin olduğu iddia edilen kişiyle son görüşen kişi onu bir yere bıraktığını söylüyor. Bir daha çocuk yok ortada. Yani bu işin öznesi istesen de istemesen de sensin. Biri sevgilin, biri sevgilin olduğu iddia edilen ikinci kişi. Bunlar Makedonya'da bir araya gelip nasıl Bursa'da ikisi yan yana konuş.
Müge ablacığım, bu sadece iddia ediliyor.
Şimdi Derya, bak canım benim. Ee, insanın kimse hayatına karışamaz.
Yani niye oradaki her adam benim sevgilimmiş gibi yapılıyor ki?
Ama hani hep diyorsun ya hayatta doğru tektir diye, o benim lafımdır. Evet, doğru tektir. Ama doğruya biz başka taraflardan bakarız. Kendi yetişme tarzımızla, aklımızla, zekamızla, eğitimimizle başka yerlerden bakarız. Orada doğru sana göre farklı, ona göre farklı görünebilir. Ama evet, doğru tektir. Nevşehir'den kalkıp seninle Sabiha Gökçen'de Makedonya'ya uçan adamın, şimdi sen bana ben onu oteline bıraktığımda ben sürekli kız arkadaşlarımla oturduk, kız arkadaşlarımla evde kaldık baskısı yapıp bana anlatma. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu adamlar da boş yere bir tane kadının peşine Makedonya'ya gitmez. Nokta.
Tamam. Makedonya orada duruyor. İsteyen maça mı gider, bilmem neye gider, arkadaşına gider. Erkekler öyle gidip de bir, bir kadının peşine takılıp şehirler arası, ülkeler arası yolculuk yapmaya bedavadan gitmezler kardeşim. Gitmezler. Sabaha kadar git derler de ben de sana sabaha kadar gitmezler derim. Çıkar şurada anket yaparım. Bir kişi de senin gibi söylemez. Niye gelsin ya? Nevşehir'de işini gücünü bırakıp senin Makedonya ne iş var onun? Geç sen bunları. Harun da gelmez. Harun niye oraya geldi? Harun'la onlar neden Bursa'da buluştular? Bu çocuk da ortadan yok edildi. Soru bu. Soru bu. Ayrılmak istiyorsan git kocandan boşanma davası aç. Ha hem ondan para alayım hem bilmem ne yapayım hem gezeyim. Öyle bir hayat yok. O gönül neler istiyor. Hepimizin canı her şeyi istiyor. Bak hava ne güzel sıcak, ben de şimdi Miami'de olmak istiyorum mesela. Buradayım. Sen geç onları. Boşanacaksan boşanacaksın. Ne yapacaksan yapacaksın. Onu o zaman karar verecektin. O bugünün kararı değil. O üç sene önce vermen gereken bir karardı. Tamam mı canım? Sen şimdi bu iki adam orada nasıl tanıştı? İki adam bir araya geldi. Bir tanesi nasıl ortada yok. Onun cevabını vereceksin. Bununla ilgili o öyle dedi, bu böyle dedi. Geçelim bunları. Benim canım sıkılıyor bir saatten sonra. Ha sen bu çocukla ayrılmış olabilirsin. Ben... Aile diyor ki sana sen gittin öldürdün demiyoruz ama sen biliyorsun diyor. Sen Yusuf'la ne yaşadıysan anlat. Sen olayın öznesisin, bilirsin diyor. Mesela Harun söyledi mi sana ben askeri personelim diye? Personeldim diye. Gösterdi mi sana fotoğraflarını?
Bana söylemedi.
Söylemedi. Şimdi e, Büşra'ya bir bağlanalım.
Hayır, bana öyle bir şey söylemedi.
Tamam bak şimdi bu kişi de ne diyor? Şimdi ona da net soruyorum. Hanımefendi günaydın. İkisini göreyim karşı karşıya. Evet.
Günaydın Müge Hanım.
Hanımefendi, şimdi siz röportajınızda diyorsunuz ki Derya ile Harun sevgiliydi. Zaten cam mekanlı bir odaydı. El ele göz göze gördüm. Şimdi bu ne demek? Derya Hanım da karşınızda hatırlatın. Bir aranızda anlaşın bakalım. Harun'la gerçekten sevgililer miydi değil miydi? Biz bilmiyoruz. Bu sizin iddianız, Derya Hanım da karşıda. Buyurun.
Derya Hanım merhaba.
Merhabalar.
Der, e, Derya Hanım, e, Harun Bey'in Yıldırım'daki şubesinde e, sürekli geldiğiniz işte Harun Bey'in ofisinin cam kapısının cam olduğunu biliyorsunuz.
Sıkılıyorum bir saatten sonra. Ben de sürekli burada yalan dinleyemem ki ama ben de bir insanım yani.
E, içeriden dışarıdan içerinin gözüktüğünü de biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Bunu bilmenize rağmen e, evet bunu bilmenize rağmen
İddialarını da duydum. Ben koltukta otururken Harun masasında oturuyordu. Peki sen bunu biliyor musun?
Ben e, şahit oldum.
Harun benim yakın arkadaşımdı. Oraya ben işlem yaptırmaya da geliyordum.
Gözlerimle gördüğüm için zaten buradayım. Yakın arkadaşlar, yakın arkadaş dinleyecek.
Anneme gittiğim zaman yakın olduğu için kahve içmeye de gidiyordum. Bu senin iddian.
Derya, yakın
Senin Harun Bey'le nasıl bir
Daha iddiasını
arkadaşlar.
derdin var, nasıl bir
söylemedi ki, bir dakika bir
Hı hı.
sıkıntın var?
iddiasını anlatsın. Size göre nasıl bir yakınlık gördüğünüzde sevgili olduğunuzu anladınız. Bir anlatsın iddiasını.
Kimse e, herhangi bir normal arkadaşıyla el ele diz dize oturmaz. Yani arada bir e, mesafe olması gerekiyor. Arkadaşsın değil mi? Yusuf'la nasıl fotoğraf çekindiysen o şekilde bir samimiyet kurmuştun sen Harun'la da. Yani e, bir sevgili nasılsa aynı o şekilde davranıyordun.
Bu senin iddian. Bu senin iddian. İspatla, bu senin iddian.
Şöyle peki tamam bir şey sormak istiyorum.
Bak bu senin iddian.
Bir şey sorabilir miyim sana? Aha, evet. Bir şey soracağım sana. Ee, peki Kübra kardeşinle işimiz bittikten sonra reklam çekimi yapıldı, bitti. Sen neden her gün oradaydın? Neden her gün geliyordun Harun'un yanına?
Ben her gün orada olacak bir konumum yok benim. Benim çocuğum var. Benim işim olduğu zaman o tarafa gittiğim zaman uğrayıp ya kahvemi içiyordum ya da orada işlem yaptırıyordum.
Geliyordun. Derya, Derya artık doğruları söylemen gerekiyor. İşlem yaptırıyordun, bir ya da iki kere işleme girdin ama her gün gelmezsin ya.
Ben her gün oraya gelmiyordum ki.
Takıp takıştırıp giyinip süslenip geliyordun, geliyordun sabahtan akşama kadar. Biz mesaimiz dokuzda başlıyorsa sen akşam yediye kadar ofiste oturup ha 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 hi hi çaylar, kahveler, özel kahvaltılar.
Ya bu söylediğin şey o kadar saçma ki. Bak bu söylediğin şey o kadar saçma ki.
Neden? Saçma.
Bu söylediğin şey o kadar saçma ki benim okula giden çocuğum var. Benim öyle bir vaktim yok zaten. Bak burada bu insanlar da geliyor görüyor beni.
Evet. Evet. Evet, evet. Ee, peki Derya orada çalışanları tanıyorsun, sohbetin var, muhabbetin var, fotoğrafların var.
Senin Harun Bey'le ne derdin var, benimle ne derdim var bilemem.
Saat kaçta çekil?
Bilemem.
Benim, benim hiç kimseyle bir derdim yok. Ben Yusuf'un bulunmasını istiyorum sadece. Bugüne kadar böyle bir şey yapmadım ama vicdan azabı çekeceğimi düşündüğüm için daha sonrasında hiç öyle konuşmuyorsun ama.
E ben de Yusuf'un bulunmasını istiyorum. Tamam, hepimizin derdi bu. Hepimizin derdi bu.
Derya bir şey soracağım o zaman sana. Tamam Derya şunu soracağım. Ee, arabanın rengi kiremit rengi değil mi? Lüks bir marka. Ee, gelip kapının önüne park etmişliğin var.
Hayır. Benim arabam gri renk.
Sabahtan akşama kadar oturdun.
Ben bunu ben bunu ben bunu ben bunun fotoğrafını ben bunu aşağıda Müge'ye de gösteririm benim arabamı.
Daha sonrasında dinler misin? Dinler misin? Dinler misin? Dinler misin? Ee, daha sonra iş çıkışında yağmurlu bir akşamda e, çalışan personelleri eve bıraktın.
Evet bıraktım, insanlık yapmışım.
Hala orada çalışan personeller var.
Bunda ne var?
Bun evet. Tamam, araban kiremit rengi ve lüks bir araba. Görülen bir araba yani. Gri değil senin araban.
Ya sen şu an o kadar o kadar yalan söylüyorsun ki. Benim arabam kiremit rengi değil. Bu ispatlanacak bir şey. Bak bunda bile yalan söylüyorsun. Benim arabam yedi sekiz senedir bende.
Ee, ne zaman oldu?
Değiştirmediğime göre. E ben şimdi aşağıda otoparka inip Müge'ye arabayı gösterdiğimde senin yalan söylediğin ortaya çıkmayacak mı?
Anladım.
Yalnız sizin bir tek bu hanımefendi değil, biri daha bunu iddia ediyor. Sizin başka bir aracınız daha mı var ya da kullandığınız ailenizin aracı?
Hayır, benim bir tane arabam var.
Anladım. Hanımefendi bakın ben net bir şekilde size şunu soruyorum.
Ve yıllardır da aynı arabayı kullanıyorum.
Şimdi sabah geldi, an, sabah geldi, akşam geldi değil. El ele göz göze diz dize gördüm dediğiniz nedir yani? Bize onu söyleyin ki e nedir yani gördüğünüz ne?
Yani evli barklı bir kadına yakışmayacak tarzda karşısında normal erkek arkadaşı olsa bile böyle iddia ettiği için söylüyorum. Ee, o şekilde bir samimiyet yok Müge Hanım. Sizin sevgiliniz e, le- nasıl bir hani aşkım, hayatım bir tanem, işte nasıl diyeyim ka- özel kahvaltılar hazırlanması, e, el ele göz göze diz dize akşama kadar neden arkadaşının yanında oturuyorsun?
Hayır, siz onları el ele gördünüz mü?
Niye? Senin işin gücün yok mu? Sabah onda geliyorsun, akşam mesai bitimine kadar oturuyorsun.
İşi yok, ne işi var?
Siz onları el ele gördünüz mü?
Evet, evet. Harun Bey'in ofisinde kameralar var. Eğer izlenirse zaten görülecektir.
Bozuktur o kameralar.
Evet.
Derya Hanım soruyorum yani Yusuf'u artık hani kabul ettiniz de.
Sen niye gördüm demiyorsun? Böyle anlatıyorsun ya. Niye gördüm demiyorsun mesela?
Gördüm. Gördüm dedim az önce, gördüm. Şahit oldum kendi gözlerimle.
Tamam, kanıtla işte.
Oradaki personellerin hepsi bu durumdan rahatsız olduğu iş, için işten çıktılar.
Kendi gözlerinle buna şahit oldun.
Derya, oradaki personeller bundan rahatsız olduğu için işten çıktılar. Bunu biliyor musun?
Orada nasıl bir durum yaşandı ki personeller rahatsız oldu? Ben gidip işlemimi yaptırıp ofiste oturup bir kahve içtim diye mi rahatsız oldu millet?
Harun Bey'in karısı gibi davranıyordun çünkü. Oranın sahibi senmiş gibi davranıyordun. Havalı havalı ortalıklarda gezmen, kendine özel kahvaltılar, çaylar, kahveler.
Ya bak çok boş konuşuyorsun. Bak çok boş konuşuyorsun. Çok boş yalan konuşuyorsun. Ben orada bir kere bile kahvaltı yapmadım be.
Evet.
Çay içtim, kahve içtim ya. Bu nasıl bir yalan ya?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.